Esenlikler diliyorum ve tapınma için kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hem kendi dilinde dua etti hem de ilahiler söylediler. Çok teşekkür ederiz. Ve Rab kardeşliğimizi daim etsin diye, bereketlesin diye dua ediyorum. Evet, bu hafta bugün biz imanlılar için, Hristiyanlar için çok ama çok önemli bir gün. Çünkü biz bugün İsa'nın ölümden dirilişini kutluyoruz. Biz bugün İsa'nın bize getirmiş olduğu kurtuluşu kutluyoruz. Hepimizin bildiği gibi o kurtuluş neydi? İsa çarmıhta ölerek bizi günahtan kurtardı. Üçüncü gün dirilerek günahın cezası olan ölümden kurtardı ve bize sonsuz kurtuluşu getirdi. Bu sonsuz kurtuluş ki insanlığın tarihini değiştiren, insanlığın kaderini değiştiren ve dünyanın döngüsünü, değişimini değiştiren bir diriliş oldu. Ve bu diriliş bundan tam 1990 yıl önce oldu. 1990 yıl önce bugün İsa ölümden dirildi. Ve elbette biz Hristiyanlar olarak, inananlar olarak, imanlılar olarak ya da daha Türkçe haliyle inananlar olarak İsa'nın ölümden dirildiğine iman ediyor ve inanıyoruz. Çünkü İsa'nın çarmıhta dirilişi bizim inancımızın temelini oluşturuyor. Hepimizin bildiği gibi. Çünkü Pavlus ne diyor? Eğer diriliş yoksa İsa bir sahtekardı, bizler yalancıyız. Hepimiz günahın boyunduruluğu altındayız. Eğer diriliş yoksa, İsa'nın dirilmemesi demek, insanlığın günahın bataklığında hala batması demek. Ama İsa dirildi. Haleluya. Hamdolsun. İsa dirildi. Bununla ilgili bir vaaz hazırladım, bir konuşma hazırladım. Başlamak istiyorum. İsa Cuma günü çarmıha gerildi. Cumartesi günü ölüler diyarındaydı ve pazar günü ölümden dirildi. Peki biz İsa'nın dirildiğini, yani imanımızın temeli olan dirilişi nasıl anlıyoruz?
Nasıl anlatıyoruz? Nasıl anlamlandırıyoruz? Her şeyden önemlisi. Nasıl anlamlandırıyoruz? Yani İsa'nın dirilmesi insanlık için ne anlam ifade ediyor? İnanmayan insanlar için ne anlam ifade ediyor? Sadece imanlar için değil, inanmayan insanlar için de ne anlam ifade ediyor? Şu açıdan önemli. Eğer bir sorun varsa, bir karanlık varsa bir çözüm ve bir ışık olması gerekir. Çünkü Tanrı harici her şey zıttıyla bilinir. Yani değil mi? O yüzden İsa'nın dirilişi nasıl bir şeydi? Bununla ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum kardeşler. Her şeyden önemlisi şunu ifade etmek istiyorum. Diriliş inkar edilebilir mi? İsa'nın dirilmesini inkar edebilir miyiz? İnananlar için söylemiyorum. İnanmayan ya da Hristiyanlık aleyhine olan insanlar için söylüyorum. İsa'nın dirilişi inkar edilebilir mi? Bu çok önemli bir husus. Çünkü biz şuna inanıyoruz. İsa sadece bir hayal, bir rüya, bir balon değildi. İsa nefes alan, yürüyen, yiyen, içen, yaşayan, ölen ve dirilen birisi. Peki biz İsa'yı, İsa'nın hayatını, İsa'nın öldüğünü ve dirildiğini inkar edenlere karşı ne söylememiz gerekir? Ben biraz buna değinmek istiyorum. Çünkü hepimiz kutsal kitabı okuyoruz ve kutsal kitapta İsa'nın dirildiğine dair yeterince delil var. Kutsal kitabın yanı sıra tarihi, arkeolojisi ya da daha değişik konularda biz İsa'nın dirildiğini nasıl anlamlandırabiliyoruz? Nasıl anlatabiliyoruz? İlk vaazımdan itibaren kardeşler, işte ilk vaazımda daha çok kilise nedir, kardeşlik nedir? Ondan sonra da İsa'nın hayatına dair anlatımda bulunmuştum. Ve bu haftaya özelde zaten İsa'nın dirilişine ayırmıştım. Çünkü geçen hafta hatırlayanlarınız olacaktır. İsa'nın ilk müjde yıllarını paylaşmıştım. İsa'nın ilk müjdesini nasıl yaptı? Hangi ortamlarda doğdu? Ve bu hayat süreci nasıldı? Ona dair. Şimdi şöyle bir şey düşünmek gerekiyor. İncil'de anlatılan, çünkü bazı bilim adamları, tarihçiler ya da Hristiyanlık aleyhinde olanlar böyle söylüyor. İncil'de anlatılanlar her şey doğru, sadece İsa yanlış.
Yani böyle bir çıkmazın içerisindeler aslında. Maalesef eğer bir insan karanlığa bağımlı olursa ya da daha bir tabirle cellatına sevdalı insanlar diye bir edebi bir tanımlama var. Özellikle Fransız İhtilali sonrasında söylenmiş bir şey. Yani bazı insanlar karanlığa bağımlı ve bazı insanlar bu karanlıktan çıkmak istemiyor. Çünkü aydınlık onları korkutuyor. Hani Yuhanna 3:16'dan itibaren başlayan ayet var ya, ışık geldi, kimi karanlığı, kimi ışığı seçti diyor. Çünkü yaptıkları kötülüklerin ışıkta bilinmesini istemediler diyor. Maalesef böyle bir gerçek var dünyada. Dünyada kötülük diye, karanlık diye bir gerçek var. Ve bizler bu karanlığa birer ışığız. Delillere baktığımızda pek çok bilim insanı, pek çok tarihçi, pek çok arkeolog, pek çok teolog İsa'nın dirildiğini inkar edemiyor. Delillere baktığımızda. Ama hep hissi konuşuyorlar inkar edenler. Mesela İsa'nın dirildiği bir masal mı? 2. Petrus 1:16'da, yani Petrus mektubunda diyor ki, Rabbimiz İsa Mesih'in kudretini ve gelişini size bildirirken uydurma masallara başvurmadık. Onun görkemini gözlerimizle gördük. Mesih yüce ve görkemli olandan kendisine ulaşan sesle, sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum diyen sesle Baba Tanrı'dan onur ve yücelik aldı. Kutsal dağda onunla birlikte bulunduğumuz için gökten gelen bu sesi biz de işittik. Peygamberlerin sözleri bizim için daha büyük kesinlik kazandı. Yani eski ahitteki peygamberlerin sözleri. Gün ağarıp sabah yıldızı yüreklerinizde doğuncaya dek karanlık yerde ışık saçan çıraya benzeyen bu sözlere kulak veriniz. Kulak verirseniz iyi edersiniz. Öncelikle şunu bilin ki kutsal yazılardaki hiçbir peygamberlik sözü kim yorumu değildir. Çünkü hiçbir peygamberlik sözü insan isteğinden kaynaklanmadı. Kutsal ruh tarafından yöneltilen insanlar Tanrı'nın sözlerini ilettiler. Şimdi İsa'nın dirilişini reddediliş ya da İsa'nın dirilişini reddeden insanlar sadece günümüzde yok. O dönemde de vardı. O yüzden Petrus diyor ki biz buna şahit olduk diyor. Biz bunu gördük. Yani bu olayın şahitleri var. Bu olayı görenler var. İsa'nın dirildiğini.
Biz size bir masal anlatmıyoruz diyor. Hatta Romalılarda Paulus açıkça diyor ya, gidin sorun diyor, İsa'nın dirildiğini görenlere sorun. Kendiniz sorun bize inanmıyorsanız. Yani açıkçası kendi döneminde de günümüzde de tamamıyla net ve şeffaf bir şekilde İsa'nın dirildiğinin şahitleri var. Yine 3-4'te Makedonya'ya giderken sana rica ettiğim gibi Efes'te kal ve bazı kişilerin farklı öğretiler yaymamasını, masallarla ve sonu gelmeyen soy ağaçlarıyla uğraşmamasını öğütle. Bu şeyler imana dayanan tanrısal düzene hizmet etmekten çok tartışmalara yol açar. Bu buyruğun amacı pak yürekten, temiz vicdandan, içten imandan doğan sevgiyi uyandırmaktır. Bazı kişiler bunlardan saparak boş konuşmalara daldılar. Kutsal yasa öğretmeni olmak istiyorlar ama ne söyledikleri sözleri ne de iddialı oldukları konuları anlıyorlar. Paulus Timoteos'a açık açık söylüyor. Bazı insanlar bazı şeyler söylüyorlar ama aslında ne söylediklerini kendileri de bilmiyorlar. O yüzden İsa'nın dirilişi aleyhinde söylenen sözlere kendi zamanında zaten kardeşler tepkiler ve cevaplar verilmişti. Dirilmek. Yani baktığımız zaman günümüzde bile çok uç bir şey. Ölümden dirilmek. Yani kim ölüme hükmedebilir? Kim ölümü yenebilir? Baktığımızda, dünyevi gözle baktığımızda bu imkansız gibi duruyor. Ama ayette dediği gibi Tanrı için ne imkansız? Eğer biz sadece fizik kanunlarıyla ya da sadece dünyevi gözle bakarsak, olayları zaten pek çok şeyi anlayamadığımız gibi bunu da anlayamayabiliriz. Ama Tanrı gözünden baktığımız zaman karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Tanrı'nın sevgisi İsa Mesih'te bize göründü. Ve Tanrı'nın sevgisi bizi kurtardı. Ve bu kurtuluş İsa Mesih'in dirilmesiyle bize bir müjde olarak geldi. Hatırlarsınız kutsal kitapta İsa'nın dirildiği söylenince havariler bile inanmıyor değil mi? Yani hemen hatırlarsak inanmıyorlar. Hatta şüpheci Thomas dediğimiz Thomas da hakeza aynı. Yani böyle bir şeyin olabilirliği, böyle bir şeyin mümkünlüğü karşısında insanlar şaşa kalıyor. Halbuki 3 yıl boyunca İsa ile birlikte gezmişlerdi. İsa öleceğini, dirileceğini tekrar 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 söylemişti onlara. Ama düşünün, ölümden dirilmek. Ölümden dirilmenin büyüklüğü ve İsa'nın getirmiş olduğu kurtuluşun büyüklüğünü anlayabilmek. İşte iman dediğimiz şey bu. Günahı anlamak, Tanrı'nın lütfunu anlamak ve dirilişi anlamak. Ölüme hükmeden birisi var. Ölümü yenen birisi var. Ve bizler ölümü yenen, ölüme hükmeden İsa'nın peşinden gidiyoruz. Bizler hayali bir balona inanmıyoruz. Ya da herhangi bir şekilde sadece kutsal kitapta ifade edilen, açıklanan bir İsa'ya inanmıyoruz. İsa'nın ölümden dirildiğine dair onlarca, yüzlerce delil var. Bunlardan birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Mesela <clears throat> Pavlus bildiğiniz gibi ilk başlarda Hristiyanlığa karşıydı. Ve Pavlus şimdi Hristiyanlığı sadece, bunu parantez içerisinde söylüyorum, 3-5 kendini bilmez ya da 3-5 okuma yazma bilmez, ne okuduğunu bilmeyen, ne yazdığını bilmeyen insanlarla tartışmadı Hristiyanlığı. Pavlus Atina'da Hristiyanlığı filozoflarla tartıştı. O dönemin alimleriyle, o dönemin bilginleriyle tartıştı Hristiyanlığı. Ve onlara anlattı, onlara izah etti. Ki bildiğimiz gibi Pavlus gayet iyi bir eğitim almış, kendini pek çok konuda geliştirmiş bir insandı. O yüzden özellikle şunun aklınızda canlanmasını istiyorum. Hristiyanlığın ilk yüzyılında ya kendini ifade edemeyen insanlar, sadece kendini ifade edemeyen insanlara anlattı olarak bakmamak gerekiyor. Hristiyanlık o dönemin bilgeleriyle de, o dönemin felsefesiyle de, o dönemin filozoflarıyla da Hristiyanlık kendisini ispat etti. Havariler kendisini ispat etti. Pavlus'un Atina'daki konuşmasına baktığımız zaman, bakın birkaç ayet okumak istiyorum. <clears throat> 57, 16. Onları Atina'da bekleyen Pavlus, kenti putlarla dolu görünce yüreğinde derin bir acı duydu. Bu nedenle gerek Havra'da Yahudilerle ve Tanrı'ya tapan yabancılarla, gerek her gün çarşı meydanında karşılaştığı kişilerle tartışıp durdu. Epikürcü ve Stoacı bazı filozoflar onunla atışmaya başladılar. Kimi bu laf ebesi ne demek istiyor derken, kimi de galiba yabancı ilahların haberciliğini yapıyor diyordu. Çünkü Pavlus İsa'yla ve dirilişle ilgili müjdeyi duyuruyordu.
Onlar Pavlus'u alıp Ares Tepesi kuruluna götürdüler. Ona yaydığın bu yeni öğretinin ne olduğunu öğrenebilir miyiz dediler. Kulağımıza yabancı gelen bazı konulardan söz ediyorsun. Bunların anlamını öğrenmek isteriz. Yani o dönemki Epikürcü ve Stoacı filozoflarla Pavlus oturup İsa'nın dirilişini konuşuyor. İsa'nın dirilişini onlara anlatıyor. Yani bugün Türkiye'de ya da dünya çapında büyük filozofların, büyük düşünürlerle oturup konuştuğumuzu düşünün. Pavlus bunu yapıyor. Bu insanlara anlatıyor. Ve bu insanlar o dönemde Yunan medeniyetinin temsilcisi insanlar, Stoacılar ya da Epikürcüler ya da diğer filozoflar. Pavlus bunlarla konuşuyor. O yüzden yine ifade etmek istiyorum. Hristiyanlık küçük bir topluluğun, okuma yazma bilmeyen ya da ne dediğini bilmeyen küçük bir topluluğun kendi hikayeleri değildir. Dönemin bilgi birikimine, dönemin inkarcılarına ya da dönemin diğer tanrıları, tabii ki gerçek olmayan o putları savunanlara karşı mücadeleyle başlamış ve mücadeleyle süren bir hayat. O yüzden ben özellikle karşılaştığım, ilk konuştuğum bütün kardeşlere şunu söylüyorum. Uzmanlaşın, kendinizi geliştirin her açıdan. Rabbin size verdiği armağanları Tanrı yolunda kardeşlerimiz için kullanın. Hepimizin ayrı ayrı armağanları var. Eğer Pavlus Epikürcü ve Stoacı filozoflarla konuşacak seviyede olmasaydı bunlar Pavlus'u Ares Tepesi kuruluna götürürler miydi? Ares Tepesi kurulu dediğimiz bugün Bilimler Akademisi. Pavlus İsa'nın dirilişini Bilimler Akademisi'nde, Yunan Bilimler Akademisi'nde izah ediyor, anlatıyor. Çünkü Pavlus aynı zamanda kendisini şüphesiz geliştirdiği gibi kardeşler, kutsal ruhla dolu bir şekilde kutsal ruh tarafından yönlendiriliyor. Şüphesiz sadece bilgi yetmez. Kutsal ruhla da yönlendirilmemiz gerekir. O yüzden dua edelim. Kutsal ruhun armağanları, o ruhsal armağanlar, ruhun armağanları bizim yüreğimizde ve ruhumuzda varlığını göstersin ki bizler sadece kendi iç dünyamızda değil, dışarıda da İsa'nın, Tanrı'nın birer tuzu ve ışığı olalım. O dönemin dünyasında böyle bir yankısı var. Sadece Yunan dünyasında değil, Mısır'da, İran coğrafyasında bir yankısı var bunun. Çünkü bu olmamış bir şey. O döneme kadar yaşanmamış bir şey. Bir insan ölümden diriliyor. Ve İsa'nın burada farklılığı ortaya çıkıyor. İsa'nın dirildiğine dair en büyük delillerden birisi de şu. Şimdi Yahudi Yüksek Kurulu diyor ya, bunlar uyduruyorlar İsa'nın dirildiğini. Ve İsa'nın cesedini aramaya kalkışıyorlar. Ama bulamıyorlar. Boş mezar. İsa'nın cesedi yok. İsa'nın bedeni yok. Bulamadıkları için de tamamıyla bir şaşkınlık ve hayret içerisine kapılıyorlar. O dönemki İncil harici eserleri okuduğumuzda karşımıza bu çıkıyor. Tamam, biz iddia ediyoruz ki İsa dirildi. Onlar iddia ediyor ki hayır dirilmedi. Peki İsa'nın bedeni nerede? Mezar boş. İsa'nın bedeni yok. Ve İsa tam 40 gün dirildikten sonra tam 40 gün yeryüzünde kalıyor. Ve bu 40 gün boyunca pek çok insana görünüyor. Kutsal kitabın yazdığı şunu söylüyor. 500'ün üzerinde insana görülüyor. Yani yine tekrarlamak istiyorum. İsa dirildi, şu köşede dirildi, birkaç kişiye göründü ya da görünmedi, sonra göğe alındı. Böyle bir masal değil. İsa nasıl ki doğdu, yaşadı, öldü, nasıl ki bunlar tarihsel bir durum, İsa'nın dirildiği de böyle tarihsel bir durum. O yüzden bizler İsa'nın dirildiğini, İsa'nın dirilişini anlatırken hiçbir endişeye kapılmamamız gerekir. Çünkü İsa'nın dirildiğini bizler her açıdan ispatlayabiliyoruz. Her açıdan söyleyebiliyoruz. Ve <clears throat> İsa'nın dirildiğinin en büyük delili sizlerin yürekleri, bizlerin yürekleri karanlıktan aydınlığa çıkartan bu güç hepimizin yüreğinde var. Ve sonrasında yani 40 gün yeryüzünde kalıyor. Ve bu süre boyunca yine öğrencilerini topluyor etrafına ve yine anlatıyor. Ve dediğim gibi 500'ün üzerinde insan görüyor. Dirilişine dair kutsal kitabı okuduğumuzda şunu fark ediyoruz. Şimdi Elçilerin İşleri 1:3'te İsa ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. 40 gün süreyle onlara görünerek Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu. Kendileriyle birlikteyken onlara şu buyruğu vermişti: Yeruşalim'den ayrılmayın. Babanın verdiği ve benden duyduğunuz sözün gerçekleşmesini bekleyin. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz.
Burada İsa ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. Burada <clears throat> Grekçe kelime tekmerion diye bir kelime var. Bu Grekçe'de Koine lehçesinde, bildiğiniz gibi kutsal kitabın yazıldığı dil. Orada yani tekmerion herhangi bir konuyu insanın aklının anlayabileceği şekilde anlatmak, izah etmek, delilleriyle kanıtlamak demek. Burada bu kelime kullanılıyor ve yine bu Türkçe'de birçok inandırıcı kanıtlarla, yani İsa'nın dirildiğini İsa kanıtlıyor zaten kendisi bizatihi. Boş mezar var elimizde, beden yok ve İsa'nın dirildiğini gören yüzlerce insan var. İsa'nın dirildiğine dair. Hatta <clears throat> bir tarihçinin İsa'nın dirilişiyle ilgili cümlesini paylaşayım sizinle. Tarihçi Profesör Louis Gottschalk diyor ki, <clears throat> gerçeğin aktarılmış olduğunu bilmek, tanığın olaylara yakınlığıyla eşdeğerdir. Yakınlık derken hem coğrafi hem de tarihsel yakınlıktan bahsediyorum. Hem İsa'nın dirildiğini söyleyen insanlar duymadılar İsa'nın dirildiğini. Bizatihi gördüler. Coğrafi ve tarihsel tanıklık var elimizde. Yüzlerce insanın. Hatta yine <clears throat> bir hukuk profesörü İsa'nın kutsal kitapta İsa'nın dirildiğine dair argümanları mahkemeye götürüyor ve mahkeme kutsal kitabında İsa'nın dirildiğine hüküm veriyor. Çünkü günümüz modern hukukuna göre İsa'nın dirildiğine dair şeyler, görgü tanıkları, deliller İsa'nın dirildiğini bize gösteriyor. Yani bugün biz hani bazen böyle uç insanlar vardır ya, bazı olayları mahkemeye taşır. Bugün içimizden birisi gidip mahkemeye dese ki kardeşim ben İsa'nın dirildiğinin ispat edilmesini istiyorum. Mahkeme kutsal kitaptaki yazıtlara bakarak, ayetlere bakarak İsa'nın dirildiğine hükmediyor. Çok tuhaf ve ilginç bir şey aslında. Şimdi bizim elimizde İsa'nın dirilişine dair elbette kutsal kitabımız var. Ve o kutsal kitabımızda <clears throat> Luka 1'de sizinle bir ayet paylaşmak istiyorum. Birçok kişi aramızda olup bitenlerin tarihçesini yazmaya girişti. Nitekim başlangıçtan beri bu olayların görgü tanığı ve Tanrı sözünün hizmetkarı olanlar bunları bize ilettiler. Ben de bütün bu olayları ta başından özenle araştırmış biri olarak bunları sana sırasıyla yazmayı uygun gördüm. Öyle ki sana verilen bilgilerin doğruluğunu bilesin diye. Yani Kutsal kitabın yazılışında ve İsa'nın dirilişinin en büyük delili olan kutsal kitabın yazılışında böyle bir hassasiyet var. Ve aynı zamanda kutsal ruhun yönlendirmesi var. O yüzden bizim inancımız tamamıyla sağlam olduğu gibi her atmosferde, her koşulda, her şartta bizler İsa'nın dirildiğini haykırabiliriz insanlara. Özellikle de reddeden insanlara. Özellikle dönemin Yahudi ileri gelenlerinden itibaren uydurma olduğunu iddia edenler var. Hala uydurma olduğu iddia ediliyor. Ama şöyle bir durum var. İsa'nın <clears throat> dirildiği ilk kadınlar tarafından haber veriliyor. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Daha önce söylemiştim. Hem Roma hukukunda hem de Yahudi hukukunda kadınların tanıklığının hiçbir önemi yoktur. Eğer bir kadın değil, 1000 kadın gidip dese ki İsa dirildi ben gördüm dese, o dönemin hukuki açısından hiçbir önemi yoktur. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim size. Bir kadının kocası vefat etse ve şahidi sadece o kadın olsa, iki tanık olmasa ona kimse inanmaz. Eğer o kadın evlenirse zina etmiş olur, çocuklar da zina çocuğu olur. Yani böyle bir durum bakın. Demek istediğim şey şu. Kadınların hukuki olarak herhangi bir şekilde mahkemede tanınmaması bu derece ciddi bir şey. Miras hakkı, ekonomik durumlar ya da hukuki, siyasi durumlar bu kadar büyük etkiliyor. Yani düşünün, bir kadın gidip dese ki ya kocam vefat etti, sadece ben gördüm dese ve bir müddet sonra tekrar evlenmek istese, yani evlenilemezsin, zina ettin denilir. Böyle ağır bir şartta, yani daha iyi anlaşılması için bu örneği verdim. Böyle bir durum var ve İsa'nın dirildiğini ilk kadınlar görüyor. Eğer böyle bir şey uydurma olsa, ya düşünün o dönemki bu Luka gibi büyük tarihçi ve doktor ya da Paulus gibi ya da diğerleri gibi. Yani sonuçta bu insanlar da Yahudi. Yani Petrus, Yuhanna değil mi? Peki bu insanlar Yahudi hukukunu bilmiyorlar mı? Böyle bir şey uydurmuş olsalar, yani böyle bir ilk kadınların mı gördüğünü, İsa'nın dirildiğini ilk kadınların gördüğünü mü söylerler? Ama Tanrı her koşulda ve her şartta her şeyi ve herkesi kullanıyor. Tanrı, hani Paulus diyor ya, güçsüzlüğümde güçlüyüm.
Tanrı gücünü güçsüzlükte, güçsüzlerin üzerinde gösteriyor. Bu Tanrı'nın işleyişiyle ilgili bir şey. Bir derste hoca şöyle söylemişti. Tanrı'nın dilini bilmemiz gerekir. Tanrı'nın çalışma planını bilmemiz gerekir diye. O yüzden kutsal kitabı bol bol okumalıyız. 1. Kadınlar haftanın ilk günü sabah çok erkenden hazırlamış oldukları baharatı alıp mezara gittiler. Taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın cesedini bulamadılar. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında belirdi. Korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara, "Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz?" dediler. Muhteşem bir cümle değil mi? Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? İsa'nın dirilişi ve bizim kurtuluşumuz ve bu gerçek ve bu gerçeğin karşısındaki tavır insanın sonsuz kurtuluşunu ya da sonsuz azabını belirleyecek. Yolunda iki kişiye İsa görünüyor. Hatta